Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Aslında bu Brawl Stars genelde erkekler oynuyor. Kızlar çok oynamıyor. Kızlar genelde böyle kız oyunları oynuyor. Ben dedim ki neden ben Brawl Stars oynamıyorum dedim. Bu aslında kardeşimin oyunu. Benim değil ama ben de oynuyorum arada bir. Şimdi karakterlerimi göstereyim. Bu şekilde karakterlerim var. Çoğu insanın böyle bir sürü karakterleri oluyor ya. Ama ben yani yeni başladığım için o yüzden. Şimdi bak şunu açmamışız. Kardeşim bunda ya. Uf, çok havalıdır. Şimdi bu camiye benzemiyor mu? Camiye benzettim. Şimdi dur, karakterimi değiştireceğim. Sizce hangisi olsun? Ay canlı yayın yapmıyorum ki soruyorum. <laughs> Bu olsun.
Oh, it's all I am the drama.
Kardeşim bunu yeni aldı. Kardeşim bu karakteri yeni aldı. Ben de o Farecan aldım. Farecan dediğime bakmayın. Bak dur, nerede o? Heh. Bak ben buna Farecan diyorum.
Burrow and brew, I'll bury you all.
Nedense. Farecan. <laughs> Bende bu karakter var ama kardeşim almamış.
Moy.
Adı Mike. Moise. Kardeşim konuştu az önce. Burada kardeşim yanında da.
Evet.
<laughs>
Bu benim burası.
Evet, kardeşimin Brawl Stars'ı. <laughs> Biraz utangaç. Ben de utangaçım aslında da. Ne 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 ne. Ay çok ses geliyor ya.
Rocking the Bougie Bayou aesthetic.
Durun durun. Sesi kısacağım şimdi, telefon sesini. Ha. Ay nasıl bir... Bir dakika şunu şöyle çekeyim.
That was sketchy.
Çok zor abi ya. Ay. Allah sana. Ay ben Brawl Stars'ta çok kötüyüm abi ya. Dedim ya. Of.
Ben oynayayım mı?
Of. Sen oynama.
Ben çekeyim.
Evet. Tam ben. Dur biraz.
Yeni katlanmam ya da yeni sonra ben oynarım. Bir tane ben
Tam sonra sen oynarsın. Dur. Ben bu tur oynayayım. Bu tur, iki tur oynayayım işte.
sonra siz kazanın. Herhalde.
Bilmiyorum, belli olmaz.
İlk
Onu Allah bilir yani.
sizi kazanırım ben. Çok utanıyorum ben.
Ay ben de utanıyorum da. Ay
Sanki canlı yapıyor. Sanki canlı yapıyor.
YouTuber olmak o kadar güzel ki.
Arkadaşlar sakın YouTuber olmayın.
Öleceğim diye korkuyorum. Niye? Hey, yo ben pişman değilim.
Pişman olursunuz.
Back.
Allah sizi ne
Fabulous than ever.
Ne yapsın ya?
yapmasın ya? Ne yapmasın? Ne yapıyorsunuz abi? Ya video çekiyorum. Bu arada adı ne?
Video çekiyoruz o kadar.
Burada Galatasaraylıyım ha. Beşiktaş'ı sevmem.
Ben Beşiktaş'ım.
Fener'i sevmem. Evet kardeşim Beşiktaş ya. Bakın en nefret ettiğim takım ne söyleyeyim mi? Fener bak. Fener bana gıcık geliyor. Nedense ben de bilmiyorum. Sevmeye çalışıyorum, bu sefer de sevemiyorum. Anladınız mı?
Siz kazandınız.
Şimdi bu tur kardeşim oynayacak arkadaşlar.
Bana
Not, ben bir kişi öldürmüşüm. İki kere ölmüşüm.
arkadaşlar ben bir de iki karakteri Mortis'i ve Edgar'ı yukarı açtım.
Evet. Mortis ve Edgar. Dur. Bilmeyenler için göstereyim. Ender, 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 Ender. Ay çok sıkıldım Enderlerden abi ya.
Ya efsanevi çıksa çok mutlu olurum.
Dur. Kardeşim neredeydi lan? Hani açmıştın ne?
Bak Mortis.
Bak hem buna
Back on the grind.
Edgar.
Edgar'dan açmıştı hem de bundan Mortis. Mortis çok güzel ya.
Gel.
En güçlü şimdidir. Kardeşim al istediğin oyunu seç. Şu an kardeşim oynuyor. Haberiniz olsun.
Şimdi Edgar'ı çok iyi severim.
Edgar. Edgar aslında böyle nasıl desem böyle Türk diyorlar ama Türkiye hiç benzemiyor ya.
Arkadaşlar knockout. Arkadaşlar 3 knockout'u seçtim.
Bak %100 Türkiye hiç benzemiyor. Konuşması desem Yani.
Sizin için kazanacağım ben. Hepinizin için kazanacağım.
Ve kaybedersem
Tanrım şaka olun, tövbe estağfurullah.
I could do this if I wanted to.
Bu nasıl sinek?
hadi. Nesin? Aa, evet o kelebek mi ne?
Bu nasıl kelebek? Bu sinek mi kelebek mi anlamadım. Abi ben ölmeyeceğim.
Sinek mi bilmiyorum.
Ben ölmeyeceğim. Ben ölmem. Ben ölmem. Allah.
Ölümsüz deyip ölmesi şaka mıdır?
Allah.
Ama ölmedi ki. Ölürse var ya. <laughs> Ölürsen var ya. Oo, ölümsüz.
Yes. Yes. O 2003.
Bağırma.
2003 en iyi Brawl Stars oynayan.
Sanki ilk defa oynuyor ya Rabbi.
<laughs> 2023'e girdik. Şaka.
2023 mü?
Evet.
2025'e girdik.
<laughs> Evet.
Uhu.
Başarılı.
Ama daha çoktan girdik ki. Ramazan geldi. Ramazan bize.
Olur. O efsane.
Ramazan.
Kazandık. Ama yok.
Öldün mü acaba? Dur bakacağım, ben göremedim.
Ölmedim. Ben ölmedim abi.
He, göremedim.
Bir parçacım çıktı.
Süper. <laughs> Züber.
Doğru Yıpaşay ne?
Züber. Züber.
Yıpaşay. Şunu herkese bana öldürdüm lan.
Ay öleceksin ha. Şşt, gel lan öldür şu çocuğu.
Abi beni öldürme, gözünü seveyim abi.
Güçlü.
Oğlum.
Gözünü seveyim abi, gözünü.
Söz çok güçlü ya.
Gözünü öp.
Söz şu benim düşmanım. Söz.
Valla ben Brawl Stars'ta karakterlerin yarısını biliyorum yarısını bilmiyorum.
Şey.
Aha öyle.
Öldüm.
Zor lan.
Allah Ne oldu? Ya. Yapma hadi abi.
Hadi ya.
Ya ben korkarım.
Kimler kaldı ki? Bir kişi mi kalmış orada?
1 vs 1.
Bir kişi. 1 vs 1.
Hadi. Hayır, bizim takım onlar, bizim takım daha iyi.
Ay alar mı?
Bunlar beyinsiz.
Alabilir.
Bizim takım daha iyi.
Beyinsiz deme, tövbe tövbe.
Adam niye göremem?
Saçma sapan. Özür dilerim. Öyle saçma şeyler deme.
Allah.
Adama beyinsiz diyorsun, kendisi sanki hiç değil.
Kalmadı yenildiler.
Ağladı.
I low-key want to win this game.
Abi sizin
Aa, onlar kazanmış. Ya sıkıldım abi. Ben de oynamak istiyorum.
töre vereyim mi? Sana.
Ne?
Bir töre vereyim mi sana?
Tabii yok. Sen oyna, sonra video kapatacağız.
Allah, ben niye oynuyorum bu kapı açamam ben?
Kardeşim bu video çok uzun sürmesin. Bayağı uzun sürebiliyor. Hadi be lütfen.
Hadi bize takımı.
Kaç kişi kalmış? Ay.
Onda bir hiper şarjı var.
Adamın bir parça.
Piper'ın hiper şarjı var. Dikkat edin.
Piper mi? Piper.
Piper'sı ya.
Piper.
Bir şey yapamadı.
Öyle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için sağ olun.
Arkadaşlar elmaslarımızı göstererek.
Ya elmasınlar ne yapacak?
115 elmasım var. Evet.
115 bilmiyorum valla ben.
Vallahi benim 115 elmasım var. Bakın.
Ben giriyorum. Nerede? Ha. Oha, nara biriktirdin? Ama bazı insanların daha çok oluyor ha.
300 tane, 205 tane adamın 500 tane el.
Arkadaşlar o zaman bye canlarım.
Bye.
<laughs>
Evet.